Evet arkadaşlar, burada yeni bir aletimiz var. Bahçede temizlik yaparken kullanmamız için şu şekilde e, hava üflüyor. Yani tırmıkla e, bahçeyi temizlerken yapraklardan, yere dökülen yapraklardan e, tırmık kullanıyoruz. Bu da bir nevi e, hava püskürten bir tırmık gibi. Temizlerken bunu kullanıyoruz, yaprakları. E, şuradan hava püskürtüyor kendisi. O şiddetle yaprakları yerinden toplayaraktan belli bir yere doğru e, toplayabiliyorsunuz, sevk edebiliyorsunuz. Akülü bir alet. Şu şekilde aküsü var. E, üç yıl garantisi de varmış. yirmi voltluk akü kullanıyor. Ama aküsü yanında değil. Bunu tek başına bir yirmi dokuz euroya satılıyor. Aküsünü de şu şekilde aldım ben. E, şarj cihazı ve iki amperlik aküsü de bu şekilde e, yaklaşık yirmi beş euro. Daha önce görmüştük bunu. E, güzel de pratik de bir şey. İşimizi daha kolay yapmak için. E, yollara dökülen yapraklar olsun. Bu çimlerin üzerine dökülen yaprakları bu şekilde temizleyebiliyoruz. Ee, önemli noktalardan birisi ağır olmaması. Çünkü elde taşınacağı için fazla ağır olmaması gerekiyor. Şurada da teknik özellikleri var. E, maksimum olarak e, hava üfleme hızı iki yüz on kilometreye ulaşıyormuş. E, yaklaşık saniyede otuz iki buçuk litre kadar, otuz iki nokta altı litre kadar e, hava gönderiyormuş. Bu şekilde özelliği olan bir alet. Bunu açalım hemen bir bakalım.
Evet, iki parça. Ee, buna şey de diyebiliriz aslında. Hava süpürgesi diyebiliriz. Bir nevi süpürge gibi. Herhangi bir yeri şey yaparken, e, süpürürken bunu kullanabiliyoruz. Yerdeki tozlar olsun, şeyler olsun. O şekilde kullanabiliriz. Bu da kullanma talimatları. Ee, seksen üç desibelde gürültü yapıyormuş. Ee, bu desibeller şöyle bir şey arkadaşlar. Mesela benim e, jeneratör var. Onun da desibeli doksan civarında galiba. Yakın buna. E, fakat o metalden oluştuğu için çalışırken biraz daha artabiliyor şeyi. E, değerler yakın olsa da bazı şeyler, faktörler var birbirini etkileyen. Şu şekilde de aletimizi takıyoruz arkadaşlar. Evet. E, ağırlık olarak da iyi. Yani ele gelir şu şekilde çalışırken güzel bir aletimiz. Akümüz de burada. Bunu şarj ettim ben. Bu da akü sistemi. Lidl'in kendi maz-, e, aletleri için bu sistemi kullanıyor. X yirmi volt Team diyor PARKSIDE. E, Lidl'in şöyle bir avantajı var. Bayağı bir çeşit var Lidl'de. Diğer FedEx'lerde e, şu anda üretim o kadar yok. Lidl yıllardır bunu yapıyor. Bayağı bir çeşit var yani değişik olaraktan. Şu şekilde takıyoruz. Evet. Şuraya da bastığımızda bu şekilde çalışıyor makinamız. Bakalım şöyle. Bahçede de bunu test edeceğiz. Evet. Bu dikkat etmek lazım tabii ki. Bunu insanlara karşı havayı şey yapmamak lazım. Zararlı olabilir. Gözler olsun, şeyler olsun. Hem de temizlerken e, üfürdüğü tarafta o şekilde kimseyi şey yapmaması lazım arkadaşlar. Şurada da bir şey var. Aşağı doğru gittiği zaman tam bu deliği toprağa değmesin diye şöyle bir ara şey yapmışlar. Evet, aletimiz bu şekilde arkadaşlar. Bunu bir de bahçede deneyerekten test etmemiz lazım.
Yapraklar yaş arkadaşlar, daha tam da kurumamış. Ee, o yüzden biraz yere yapışıyorlar. Fakat kuruduktan sonra yerlerde kuru olduğu zaman, böyle daha az bir yağmur yağdığı zaman daha etkili olacaktır. O zaman daha iyi bir şekilde kullanırız arkadaşlar. Ee, elle de geliyor, hafif bir şey. Güzel, e, tek tutuyorsunuz işte. Etkili oluyor. Bu şekilde bir alet arkadaşlar. Bu beton yerleri yaparken daha güzel oluyor. Düz beton yerleri yaparken falan. Yaş olmadığı zaman yapraklar daha iyi verim alıyorsunuz.
Evet, bu şekilde bir aletimiz var arkadaşlar. Akümüze de bakalım. Akü hemen dolu gösteriyor. Şu an eksilme olmadı. Almak isteyen olursa tavsiye ederim arkadaşlar. Özellikle yapraklar kuruyken, yer kuruyken büyük, daha e, güzel bir şekilde temizleyeceğine inanıyorum.